Günaydın arkadaşlar. Bugün yine çok kötü bir kar yağdı. Gördüğünüz gibi. Dünden önceki gün 20 santim yağmıştı zaten. Şöyle göstereyim. Dün yağmadı. Bugün yine bir 10 santim yağmış. Artık durum bu. Akşam Damla gelmişti. Bizde kaldı. Yine geç yattık. Kulu oynadık. Sonra kızlar bir tane daha oyun almışlar dün. Şunu ve şunu. Bunları oynadık. Şu çok zevkliydi. Böyle katil bulma falan ya da işte şey. Bu da yok, katil değil de işte cinayet, ölümler var. Bu ölümlerin sebepleri. Bu da zevkliydi. Böyle güzel bir gece geçirdik. Az önce de Zara'dan bir paketim geldi. Bunu hep birlikte açalım. Şurada biraz dağınık, kusura bakmayın, akşamdan kalma. Daha henüz toplamadım. Çünkü kapının sesiyle uyandım zaten. O yüzden hemen aşağıya indim. Elimi yüzümü yıkadım. O yüzden şimdi bir açamadım. Şunu da açalım. Zara indirimleri vardı. Oradan online'dan bir şey sipariş ettim. %50 indirim vardı her şeyde. Mağazaya da gittim geçen hafta ama hiçbir şey bulamadım. Mağaza böyle şey gibiydi yani. Karman çormandı. İndirimlerde zaten nefret ediyorum. Kutu da çok kirliymiş. Şurada açayım bari, yerde açayım. İndirim olduğu zaman iğrenç oluyor. Her şey her yerde. Ay, rengi çok tatlıymış. Ben bu rengi çok seviyorum. Şöyle bakın. Hop. Ama şimdi bana belki güleceksiniz. Kadın bölümünde hiçbir şey bulamadım. Bunu erkek reyonundan aldım. Small size aldım. Şöyle. Bence olur. Çok da büyük değilmiş yani, güzel. Şu şekilde altı böyle. Çünkü rengine bayıldım yani. Aslında güvene alacaktım. Large. Onun için bakarken baktım yok. Small tek kalmıştı. Ben de kendime alayım dedim. Şöyle 99 dolar normalde ama işte yarıya düşmüştü yani. 50 dolara düşmüştü. Aldım, şimdi biraz sonra hazırlanınca bir giyeyim. Size de göstereyim ama kalın yani, mont aslında. Böyle mont yani resmen. Mont gibi. Evde de giyilir, dışarıda da giyilir yani. Aa, çok hoşuma gitti. Hadi ben şimdi hazırlanayım. Bu arada çıkıp dışarıda da arabayı temizlemem lazım. Hem siz de görmüş olursunuz. Burada işte bir kar macerası nasıl yaşanıyor. Görmüş olursunuz. Hep birlikte arabayı temizleriz.
Yukarıdan da şöyle göstereyim. Belediye yolu açmış hemen. Bizim gördüğünüz gibi şurası. Nerede kamera? Şurası. Garajın önü tamamen belediye geçtiği için kapanmış. Bizim kar şirketi gelir biraz sonra. O yüzden çıkıp işte arabayı falan temizleyip kenara çekmem gerekecek. Of, o gün Güven evdeydi. Hepsini o yaptı. Bugün bana kaldı vallahi Güven, çünkü işte kar tepelerinde görüyorsunuz. Bakın şöyle oldu, giydim. Şu tokamı şuraya koyayım. Şu şekilde. Ama şu sanki şu kısmını pek sevmedim gibi. Tam da emin değilim. Etiketlerini çıkarmayacağım. Bir de Arda'ya göstereceğim. Arda eğer severse belki ona veririm. Bir karar vereceğim, bilmiyorum. Bakın ama rengi çok tatlı. Rengini çok sevdim. Şurası falan da çok güzel. Sadece şu alt kısmının şöyle oluşu biraz beni şey yaptı ama bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Kalsın mı? Geri mi vereyim? Arda mı giysin? Fikirlerinizi lütfen aşağıya yazın, olur mu? Arabamı çalıştırdım. Biraz ısınsın, orada da temizleyeyim. Hello. İşte karla mücadelemiz başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten önce girişin şurası şu şekilde. Böyle. Buralar. Arabalar. Damla da arabasını temizliyor. Dün yer olmadığı için garaja koymuştu. Şu şekilde. Bugün yine az. Bugün yine az yani. Önceki güne göre fena değil. Şöyle önce arabaları temizleyeceğiz. Zaten bizim burayı kar şirketi gelip kar temizleme arabasıyla temizliyorlar. Sadece ben kenarları böyle biraz ortaya toplayacağım. Böyle fırçalarımız var. Uzuyor, kısalıyor. Ben şimdi uzattım çünkü arabanın üstüne alacağım. Şunu şöyle çevireyim. Yani bir işkence arkadaşlar. Bir işkence.
Şöyle göstereyim bakın. Ay. Şurada mesela bakın şöyle buz tutmuş. Ellemeyeceğim, arabayı çizer yoksa. Şu silecekleri temizledim mi bilmiyorum biz. Oo, kocaman bir buz parçası. Uy, bak bak. Araba bitti. Şimdi merdiveni atacağım şuraya. Çünkü merdiveni onlar yapmıyorlar. O yüzden şurayı hemen indireyim.
Gördüğünüz gibi burayı tertemiz ettim. Şimdi ben şunları yerine alayım. Hemen buradan çıkıyorum. Şuradan çöp atması çok rahat oluyor. O yüzden kışın bunları buraya koyuyorum. Normalde arkada duruyor. Şöyle şuraya biriktirdim. Nadon geldiği zaman hemen arabaları çekeceğiz. Burayı toplayıp götürecek. Şimdi şu hemen yan tarafı da böyle ortaya atacağım. Bir burası kaldı. Bir de şu balkonun yan tarafı çok az bir şey kaldı. Burası da tamam. Şurada küçücük birkaç parça var. Onları da alayım.
Yoruldum. Dışarıdayken de Nadon gelseydi hemen arabayı alırdım. Şimdi daha gir bir daha çık bayağı zor olacak. Bekliyorum ama sesi geliyor buralarda çünkü. İnşallah gelir. Şöyle ağaçların üstünü size göstereyim. Şu hatırlarsanız üstüne çiçek koydu, çiçek diyorum ya. Işık koyduğumuz ağacımız böyle kapandı. Şuralarda böyle. Ay hadi gel artık ya. Nadon musun nesin? Bu da yan taraftan görünüş. Bu da salonun camı. Şu an biz tam salonun önündeki, yani oturma odası değil de salon ön tarafa bakan. Oradayız. İlgili her şeyi topladık ama bunu toplamadım. Güzel oluyor çünkü kapıda yakışıyor. Bakın size şunu göstereceğim. Mesela temizlediniz. Şuradan zaten belediyenin küçük arabası geçiyor kaldırımları açmak için. O zaten hemen burayı kapatıyor. Ardından büyük kar makinesi bu yolları açmak için geçtiği zaman da şurayı kapatıyor şöyle. Gördüğünüz gibi şu şekilde. O yüzden şimdi bekliyoruz bakalım. Bizim kar temizleme şirketi gelirse inşallah kurtulacağım buradan. Çıkacağım çünkü işe gitmem lazım. Ya da ulaşım artık şöyle kapandı gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Arabamda dünkü kahvem kalmış. Çöpe atayım dedim. Bakın. Tamamen buz. <laughs> Şuraya da küçük bir yol açtım. Çünkü burada bizim, şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle kocaman bir şeyimiz var. Gaz, propan. Şununla birlikte böyle içeriye gidiyor ve klima için, klima diyorum. Şömine için. O yüzden bunu bittiğin zaman merkezden belli oluyor zaten. Gelip dolduruyorlar. O yüzden ben de yolu birazcık açıyorum onlar için. Böyle bu şekilde onun üstünü temizletmiş.
Hi guys, welcome back to the channel. So today we're making some coffee.
<laughs> Şimdi biz Damla'yla kar temizleme işini bitirdik. Arjun Hanım da bize kahve yapıyor. İçimiz ısınacak. Donduk çünkü dışarıda. <laughs> Gösteririm bak seni.
Yok, gösterme canım.
O yüzden şimdi artık şurada oturacağız. Dışarıda güneş olmadığı için içeri ne kadar tuhaf görünüyor. Şu ışığı açacağım. Evet, kızlar birbirlerini yiyorlar. Ay şöyle deneyeyim, şuradan ışık güzel geliyor. Okey. İşte gördünüz Kanada'nın en büyük çilesini, kar durumunu. Kar çok yağdığı zaman hep bu haldeyiz arkadaşlar. Büyük bir yorgunluk, büyük bir iş yani. Büyük bir uğraş. Ne yapacaksınız işte. Bunu da katlanıyorsunuz yani. Yapacak bir şey yok. Böyleydi. Bugünlük videom da artık bu kadar olsun. Şimdi biz kahvelerimizi içip keyif yapacağız.
Anne ben gözüküyor mu?
Hayır, evet canım, bak ucunda.
Çünkü demin gözüktüm azıcık.
Evet, bir şey olmaz.
Pijamam var.
Görünmüyorsun. <laughs> Bu arada önceki videomda, önceki değil de pardon. Yılbaşı hediyeleri vlogumda Arjun için güzel şeyler yazmışsınız. Teşekkür ederiz. Yorum yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Ama bazı arkadaşlar var sürekli yorum yazan. Onları bu yeni yıl vlogumda yorumlarını göremedim, üzüldüm. Bekliyordum aslında. Ama yazarlar muhakkak, bir şey olmuştur. O yüzden sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.